Dizi Tepkileri kanalına her gün video ve canlı yayın gelecektir. Ne haber, nasılsınız? Bugün yine şarkı dinleyeceğiz, sohbet edeceğiz arkadaşlar. Umarım eğlenceli ve güzel bir yayın olur. Bir yayın video olarak da kalacaktır. Yorum atarak ve like atarak arkadaşlar kanalıma destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese sonsuz teşekkürler. Bildirimleri açarak da bu tarzda canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Reynmen'in Renklensin şarkısıyla başladık arkadaşlar. Ne habersiniz? Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Gecelerimiz sevmeyi biz beceremedik aşkım. Hiç neşeli yüzün. Şerefine içelim bu aşkın. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün dediğim gibi muhteşem şarkılar seçtim. Çok iyi şarkılar dinleyeceğiz ve hepsine. Arkadaşlar selam. Selam chat. Ne tarz videolar gelsin dedik arkadaşlar. Onu <laughs> oylarsanız sevinirim. Vovuz Çatu selam, hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisinizdir kardeşlerim. Dediğim gibi bugün canlı yayında sohbet edeceğiz. Simazal Cebrail hoş geldin. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Selam. 37 kişiyiz arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Bildirim attı o zaman. Beceremedik. Hey Afer selam, hoş geldin. Yeşil yüzü. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Alios abi Çağtucu musun? Evet Çağtucuyum kardeşim tabii ki de. Çağtu videolar gelsin istiyorsanız artı bir yazabilirsiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün aşk acısı çekiyorum. Onun için bir şarkı dinleyeceğiz. Yavuz Selim hoş geldin. Kanal Nesrova selam, hoş geldin. Sevmeyi de terk etmeyi de. Ne oldu? Abi benim bildirimler açık ama nedense bildirimler daha gelmiyor. Nedense demiş. Yani aboneliğe çık bir daha gir. Bilmiyorum. <laughs> İsmimi oku demiş. Konul Nesrova hoş geldin. Arkadaşlar şu sıralar şu şarkıyı çok dinliyorum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Görüşmeyeli nasılsınız? Uzun zamandır canlı yayın açmıyorum ha. Çağatay videosu gelecektir. Arkadaşlar şu sıralar Mustafa Sevinç ve Mustafa Tepki kanalına videolar açıyorum. İyi yayınlar abi demiş. Teşekkürler İsmail. Seni çok seviyorum. Teşekkürler Yavuz Selim Şekerci. Ben de sizleri çok seviyorum kardeşim. Kalmışım. Lan. Laf geçirmez. Çok iyi şarkı değil mi arkadaşlar? Merve Ünlü hoş geldin. Selam. Abi ben erkeğim, 17 yaşım var demiş. Süper. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Son 1,5 ay falan kaldı okulların tatil olmasına. 1,5 ay sonra tam gaz canlı yayınlara. Öğlen falan da açacağız canlı yayınlar. Sara Gürsoy hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de aşk acısı çekiyorum senin gibi. Yok arkadaşlar ben şaka yaptım. Aşk acısı falan çektiğim yok. Öyle. Ne yapıyorsunuz? Oğlum ya. <laughs> Hadi hangi şarkıyı dinleyelim? Gamze Karta her gün dinliyoruz arkadaşlar. Abi gülmece video atar mısın demiş. Gülmemece videosu. Ha, gülmeme challenge diyorsun. Gülmeme challenge gelir. Çağatay videosu gelsin. Çağatay'cıyız. Zaten Çağatay video kanalım. Bak kanalımda 3000 tane video varsa Mustafa Sevinç kanalında bunun 2000 tanesi Çağatay videosu. Dizi tepkilerinde de aynı şekil. Eski videolarımın full hepsi Çağatay ve Afer. <laughs> Olmaz yani, yeter.
Gelecektir ama haftada bir defa yazın Çağatay videosu gelir. Çağatay artık kalmadı artık. Yani Çağatay'cılar o kadar eski fandom yok. <clears throat> Eski fandom yok. Her neyse arkadaşlar, şimdi Alfer var. Abi tanıdığım bir ünlüye kışkırtma yapabilir misin? Tanıdığım bir ünlü var arkadaşlar ama kışkırtma olma, yani aynı şehirde değiliz ünlülerle. Arkadaşlar dediğim gibi Mustafa Sevinç, bu Mustafa Tepki kanalında daha çok aktifim. Buraya sadece shorts videoları atıyorum. Orada uzun videolar vesaire atıyorum. Benden güzeli mi var? Aa güzel güzel şarkı. Senden güzel öyle şarkıydı. Senden güzeli mi bu? Her neyse şarkıyı bok etmeyelim. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçti? Kışkırtma gelsin demiş. Arkadaşlar kışkırtmayı kafalar bile yapmıyor artık. Çünkü eski YouTube değil. Artık eski YouTube. Selam verir misin demiş. Selam Başak Deniz, hoş geldin. Azra Özgür kalp yapsana demiş. Yapayım kardeşim, hoş geldiniz. Arkadaşlar daha eğlenceli videolar gelecektir. Mesela şurada bir gün geçirmeye, şu tarz videolar falan. Eğlenceli videolar gelecektir. Takipte kalın. Arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Şimdi kanalımın adı Dizi Tepkileri ya. İlla dizi tepkileri videosu mu gelsin yoksa yok abi karışık videolar gelse ben izlerim diyen de var mı? Yani şimdi kanalımın adı Dizi Tepkileri olduğu için sadece dizilere tepki gibi düşünülüyor ama yani ben vlog da yapmak istiyorum, ne bileyim korku videosu da yapmak istiyorum falan filan. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında, yazarsanız sevinirim. Abicim seni çok seviyorum demiş GSDis. Ben de sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ege ve İzmir. Aa, abi sensiz bir adada olmuşum, açar mısın demiş. Açarım birazdan. Karışık demiş. Karışık diyenler bak. Abi karışık video izleriz diyenler karışık. Sadece dizi tepkileri diyenler de dizi yazabilir mi çete? Senden güzeli mi var? Dan oldu gülüm bu. Nerede? Şurada oylama şeyi var. Ona da oylayabilirsiniz kardeşlerim. Gönlüm sendedir yar, sendeki bende.
Biri başkasına yaramaz bu can
Üzülme. Hayran oldu gülüm bu. Abi 3391 kilometre kitabını biliyor musun? Ben hayır bilmiyorum. Selam Çağatay Edisi, hoş geldin. Hoş geldiniz kardeşlerim, bir tanelerim. İyi ki varsınız. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ne tarz videolar gelsin istiyorsanız bu canlı yayın video kalacaktır. Yazarsanız abi alt üst olmuşum açar mısın? Açarım. Alt üst olmuşum. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bu arada yeni gelen kardeşlerim. Kanalımızın ivmesi şu anda düştü arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini ama düzelteceğiz inşallah. Eğlenceli videolar, güzel videolar çok yakında, takipte kalın. Takipte kalın kardeşlerim. Abi o ilk açtığın şarkı. He, şu mu? Aşka çarem yok. Bu mu? Bilmiyorum. Aa.
Gaddar dizisine de tepkiler gelebilir mi? Gelir çok yakında. Karışık gelsin abi, sen koy biz izleriz. Bir de seni çok seviyorum. Teşekkürler TNT fanı. Ben de sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Mustafa Sevinç kanalına da destek verirseniz mutlu olurum bu arada. YouTube arama kısmına Mustafa Sevinç yazarsanız orada da çıkıyor yani videolarım arkadaşlar. Şu sıralar evet bu şarkıya sardım. Evet, alt üst olmuşum, dinliyoruz. Evet abi, tamam, süper. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız bu arada? Yazın ya, biraz sohbet edelim. Anlatın, okul nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Benimki kötü gidiyor kardeşlerim. Hatta öyle gider. Abi yüreğim ağlar, açabilirsin. Açarız birazdan.
Başım olmadan bildiğim bir tek şey var.
Seni benden asla bulamazsın. Bulamazsın. İyi, sen nasılsın demiş. İyiyim kardeşim. Nasıl olayım? Editlere devam. Arkadaşlar yani sadece benim bu kanalım gibi gözüküyor olabilir. Sadece benim YouTube'da böyle bu kanalım yok. Benim YouTube'da 13 tane daha YouTube kanalım var ama oraya da Türkçe değil de yabancı videolar atıyorum. Onun için yani yüzümü göstermediğim kanallar yönetiyorum. Bak, YouTube benim hayatım bak. YouTube eşittir Mustafa Sevinç. <clears throat> 2017'de başladım arkadaşlar bu işe. Abi elektriği açabilir misin? <laughs> Kitap okumayı seviyor musun? Abi ben eskiden nefret ederdim ama kitabıyla tanışana kadar demiş. Arkadaşlar kitabı okuyacak zamanım yok ki. <clears throat> Ama okunması gereken bir şey. Evet, kitap okumak gerekiyor. Abim üzgün bir şey düşündüğünde hemen bu şarkıyı açarım. Süper. Süper Başak. Üstüm başıma bana verilen candan hesap sormuşum. Bir yokmuşum. Arkadaşlar bu kanalın ismini Mustafa Sevinç yapalım mı ya? Bilmiyorum. Karar veremedim ya. Çünkü hani dizi tepkileri hani genel bir şeye hitap ettiği için şimdi dizi tepkileri. Ya sadece dizilere tepki gibi oluyor. Selam, hoş geldin. Dediğin gibi yapalım. Hatta gel anket oluşturalım beraber. Ankette sorayım. Kanal adını Mustafa Sevinç yapalım mı yapmayalım mı? Kanal adını <clears throat> evet, yeni anket oluşturuyorum. Kanal adını değiştirelim mi? Evet, Mustafa Sevinç. Hayır, dizi tepkileri. Şöyle. Hayır.
Evet arkadaşlar, abi seni çok seviyorum demiş. Teşekkürler Galatasaray. Cimbom Galatasaray, Galatasaray Cimbom. Arkadaşlar anket oluşturdum. Anketi tıklarsanız mutlu olurum. Yap abi demişti. Abi her kanalın adını değiştireceğim. Sen Deniz koyar mısın, ne olsun benim. <laughs> Senin adını niye benim kanalımın adına koyayım? Mustafa Sevinç şarkının adı ne? Alt üst olmuşum. Üstüm başım alt üst olmuşum. Bana verilen. Oğlum herkes Mustafa Sevinç yap demiş. Galatasaraylıyım. Cimbom Galatasaray, Galatasaray Cimbom. Durun ses kon. Evet şu anda kontrol ettim. Mustafa Sevinç değil mi abi? Hemen takip edeyim. Evet Mustafa Sevinç arkadaşlar, takip etmeyen var mı hala? 9 kişiyiz. Arkadaşlar Mustafa Sevinç kanalını da takip ederseniz Mustafa Tepki de bak. Hatta linki atayım mı? YouTube'un kralı Mustafa kanalı. Burada eğlence var. Burası aile. Arkadaşlar Mustafa Sevinç. Çıkaracağım çıkaracağım. Şarkı da çıkaracağım. Vallahi o şarkıyı da çıkaracağım. Kalplerin karşısında direnmeyi de biz hiç beceremedik. Sevmeyi de terk etmeyi de. Arkadaşlar benim eski bir kız arkadaşım varmış. Geçenlerde öğrendim. Kız beni stalkluyormuş. Tamam mı? Oğlum eğer bu canlı yayını izliyorsan sana söylüyorum. Her taraftan engelledim kızı bak. Her taraftan engelledim. Her taraftan engellediğim halde. Instagram story'mi gizlice izliyor musun? YouTube videolarımı gizlice izliyor musun? İzleme bak. Harbi izleme. İzlemeni istemiyorum arkadaşlar. İzlemesini istemiyorum yani onu. Sizler izleyebilirsiniz. Sizler benim kalbimdesiniz. Çünkü neden biliyor musunuz izlemesini istemiyorum? Çünkü arkadaşlar boş boş konuşuyor. Eğer şey dedi bana biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunu söylemem ne kadar doğru. Ya YouTube ya ben dedim. Oğlum uza lan. Uza lan. Hani bunu bana soran kişiden olmaz arkadaşlar. Bunu bana soran kişiden olmaz bu arada. Neden biliyor musunuz? Çünkü sizler benim kardeşlerimsiniz. Yani sizler beni sizler sayesinde buralardayım. Sizler sayesinde hayallerimi başardım. Yani şu 100 bin plaketini oraya astım. Ya o gelmiş boş boş. Her neyse ben bu konuyu niye açtım onu da bilmiyorum kardeşlerim. Durun şey yapacağız. Mustafa Sevinç kanalının linkini atacağım arkadaşlar. Orada da her gün oyun canlı yayınları vesaire yapıyoruz. Yani oraya da bir göz atın ya. Bir göz atarsanız. Galatasaraylıyım arkadaşlar. Başak Galatasaraylıyım. Dur hangi şarkıyı açayım? Yüreğim ağlar. Yüreğim ağlar açayım. Yüreğim ağlar. Evet. Arkadaşlar Mustafa Sevinç. Şöyle ne oldu lan? Mustafa Sevinç. Arkadaşlar linki attım. Linke tıklayarak abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Evet, Amon'un Yüreğim Ağlar şarkısı galiba. Evet, tıklayıp abone olursanız gerçekten mutlu olurum dediğim gibi. Buraya da canlı yayınlar ve videolar atıyoruz. Ağlar, ağlar.
Arkadaşlar abone olun bak, tıklayıp gerçekten eğlenceli videolar gelecektir o kanalda da. Yandırma beni. Kayar dileyim.
Gözyaşım akar.
Teşekkür ederim abi. Oto oynayın. Arkadaşlar rica ederim. Bu da benim 3. kanalım. Hadi bu kanala da abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Buraya da daha fazla tepki videoları atıyorum. Uzun videolar ve tepki videoları atıyorum. Uzun videolar atıyorum kardeşlerim. Buraya da gerçekten desteklerinizi bekliyorum. Mustafa Tepki kanalına da bir göz atarsanız mutlu olurum. Evet, yeni linki attım. Linke tıklayarak 5 kişiyiz. Olsun arkadaşlar. 5-6 kişi de abone olsa çok mutlu olurum kardeşlerim. Tıklayıp bir göz atın. Evet. Tıklayıp bir göz atarsanız çok mutlu olurum bir tanelerim kardeşlerim. İyi ki varsınız. Evet. Hatta şey yapalım mı? Orada mı canlı yayın açsak? Her neyse. Son attığım linke tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Kalp atan kardeşlerime sonsuz teşekkürler. Yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. İyi ki abonesiniz. İyi ki kardeşimsiniz. İyi ki beni destekliyorsunuz arkadaşlar.
Ne de ayakta
Gücüm var.
Kime
Tam yok özür.
Olsun hallerim
Arkadaşlar bir şeyler yazın. Chat bomboş. Hoş geldiniz yeni gelen kardeşlerim. Gibi olur ama
Sorun değil Sonuçta biz
de insanız değil mi? Gelsin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Solmasın hiç neşeli yüzün. Şimdi içelim bu aşkın. Gelsin gecelerimiz.
Sevmeyi biz beceremedik.
Roblox'um yok. Roblox arkadaşlar ben oyun oynamıyorum. Canlı yayınlarda oynuyoruz. Söyleyeyim o aşkın. Arkadaşlar oyun oynamıyorum ama Roblox videoları istiyorsanız tabii ki de Roblox videoları atarım. Kalp yap demiş. Kalp tabii ki de hemen yaparım. Yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Çık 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 adamsın. Kızlar da prenses. Sonraki canlı yayınlarda görüşürüz. Bade Su deyin demiş. Bade Su hoş geldin. Arkadaşlar bildirimleri açarak şarkının adı ne? <laughs> Reymen renklensin. Bildirimleri açarak arkadaşlar like atmamışsınız bak, 8 kişiyiz, 4 like var. Hadi bir sağ üst noktaya 3 tane nokta var bak. Ya şurada ya şurada 3 tane nokta var. 3 noktaya tıklayarak beğeni tuşuna basabilir miyiz? Ha bak 8 kişi 8 like olduğunda süper oldu. Bak 10 kişi olduk gerçekten arkadaşlar, 10 kişi olduk. Herkes bir tıklayıp like atarsa mutlu olurum. 5 like oldu bak. Hadi 10 like yapalım oraya. Ya şuraya ya şuraya. Beğeni tuşuna tıklarsanız gerçekten mutlu olurum. 5 like 6 oldu. Hadi tıklayın arkadaşlar 6. Arkadaşlar hadi.
6, 10 yapalım. 4 kişi daha like atması gerekiyor. 4 kişi daha like atsın. 7, hadi. Bak ya şurada ya şurada 3 tane nokta var. O 3 noktaya tıklayıp beğen tuşuna şöyle bir buton var. O butona tıklarsanız, böyle yumruk atarsanız çok mutlu olurum. Hadi. Yapın. Ya şuraya ya şuraya. 3 tane nokta var. Bir kişi geri çekti. Canı sağ olsun. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Adı ne? Evet, söyledim. Arkadaşlar like atmanız gerekiyor. Ya şuraya ya şuraya tıklayıp like atarsanız çok mutlu olurum kardeşlerim. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Reddet. Evet arkadaşlar, biri aradı canlı yayında. Kusura bakmayın. Sorry. Renklens. <laughs> Oh, efektleri dönüyorum arkadaşlar şu an. YouTube'un efektleri bunlar. YouTube özel. YouTube canlı yayın özel. Renklensin geceleri. Arkadaşlar yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler. Saçmalamayalım. Yarın da canlı yayın olur büyük bir ihtimal kardeşlerim. Ama like çok az arkadaşlar. 3 noktaya tıklayarak beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Oğlum ne oluyor lan? Evet, eğer yaparsan saat tam 10'da yapabilir misin? Tam 10'da tamam. Senin için yarın saat 10'da canlı yayındayız. Ama belki Mustafa Sevinç kanalında da yayın açabilirim. Onun için Mustafa Tepki ve Mustafa Sevinç kanallarına bak. Şu an sabitledim arkadaşlar. Evet, mesajı sabitledim. Sabitlenen mesajda link var. Linke tıklayarak abone olursanız gerçekten mutlu olurum kardeşlerim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Ben kaçıyorum. Dur. Herkese niye oyun lan? Eğlence. Evet, eğlence. Şöyle hayır diyelim ve kaydet diyelim. Kaydet. Abi canlı yayını nasıl açtın? 1000 abone ve 1000 abone olursa canlı yayın açabiliyorsun diye biliyorum, evet. Arkadaşlar YouTube'un canlı yayın özelliği var yani. Dikkat edin. Bye bye. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin kardeşlerim. Yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler.